Esen olun yav.
Üsküdar'a geldik. Sorumuz da çok basit. Hangi aydayız?
Hipotez. Eğer Üsküdar Kadıköy'den daha muhafazakarsa bu soruya daha yüksek oranda Ramazan cevabı vermeliler. Tabii Kadıköy'e gidip de aynı soruyu soracağım. Bakalım.
Hangi aydayız diye soracaktım.
Mart.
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 Hangi?
Aydayız.
Mart'tayız.
Mart'tayız. Hangi aydayız?
Mart'tayız. Siz bizi aptal, gerizekalı mı zannediyorsunuz?
Burada soruyorum. Kadıköy'de soracağım.
Hangi taraf daha zeki? Üsküdar bence daha zeki.
Üsküdar daha zeki geldi. Evet. Ben de o yüzden duramıyorum. Ver desibeli, ver desibeli. Böyle olmaz. İlk başta geldiğimizde olan kardeşçe hava kendini hoparlörlerin savaşına bıraktı. Kuş ötüşü barındıran yerlere geldik. Burada seçim şarkıları yok. Sadece kuşlar cıvıldıyor. Hangi aydayız?
Ramazan ayındayız.
Ramazan.
Partiden değiliz ya. Kanalız YouTube.
Bu memleket gibi başka memleket yok. Türkiye. Bizim aradığımız, bulunduğumuz yer Türkiye'den başka bir yer bulamazsınız.
Aynen, biricik Türkiye.
Biricik Türkiye, başka yok.
Mart.
Mart değil mi?
Mart. Röportajın denk geleceğini düşünürdüm de yani böyle basit bir soruyla geleceğini düşünmezdim. Kendi düşünmeme de şaşırdım da.
<laughs> Hangi aydayız diye soracaktım.
Sorabilirsin. Mart. Mart ayındayız.
Mart ayındayız.
27 çıkıyor, 28 geliyor.
28'den gün alıyoruz.
Daha gece 12.
Saat alıyoruz.
Evet.
Bekle geliyorum. Çok heyecanlandınız ya. Çok sıkıcı bir soru aslında.
Hangi aydayız? Mart'tayız.
Mart.
Evet.
Mart.
Mart abi.
Sen de mi Mart?
O Senegalli abi, Türkçe bilmiyor.
Ben de Senegalce bilmiyorum ki. Mart'tayız. Sen de Mart'tayız.
Mart abi.
Ben de Mart diyebiliyorum. Bu kadar.
Hangi kanala küçük bu?
Hazar Beybi.
Hazar Beybi.
Vurayım mı? Aklında kalsın mı? Nasıl basayım?
Şuraya basalım. Artık buradayız. Takip edenin 100 lira falan veriyorlardı.
Ne, hiç öyle bir şey yok. Hangi ayda olduğumuzu soracaktım.
Mart ayındayız.
Mart ayındayız. Teşekkürler.
Rica ederim.
Hangi aydayız acaba?
Mart ayındayız.
Mart ayındayız.
Evet.
Çok zor bir soru soracak
<laughs> Yok hayır, herkes öyle sanıyor. Hangi aydayız?
Hangi ayda mıyız?
Aynen.
Nisan.
Siz yoksunuz galiba. Tamam, giderim.
Badem gel kızım.
Tamam. Oturuyorum müsaadenizle.
Tabii, ne demek ya?
Hangi aydayız diye soracaktım.
Hangi aydayız?
Aynen.
Ramazan ayındayız.
Ramazan ayındayız. Teşekkürler. İyi Ramazanlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok kolay ama.
Tamam.
Hangi aydayız?
Mart.
Teşekkürler.
Hangi aydayız diye soracaktım.
Biz mi?
Biz hep beraber.
Hatırlamıyorum.
Hangi aydayız?
Aynen.
Mart.
Mart. Hangi aydayız?
Hangi ayda mı?
Hangi ay?
Nisan'da, Nisan'da.
Ocak, Şubat, Mart, Nisan.
Nisan,
<laughs> Nisan, tamam. İyi günler. Hangi aydayız?
Mart'tayız.
Mart'tayız değil mi?
Öyleydi yani.
<laughs> Tamam. Buydu. Teşekkürler.
Şaka mı ya?
<laughs> Biraz şaka. Hangi aydayız?
Hangi aydayız?
Aynen.
Mart. Lütfen yapma ya. Mart ayını bilmeyecek ne var?
Hangi aydayız diye bir sorun var da.
Bu ay mı?
Aynen.
Mart ayı. Mart'ın sonu 4 gün 5 gün sonra seçim var. Seçimde artık kullanacağız. En güzel şeyler orada başkanlar. Ne yapacaklarını hepsini anlatıyorlar.
Herkesin bir sözleri var.
Herkesin sözleri var ama yalancı söyleyen de var. Hakikisini arıyoruz yani, iyi söyleyeni, dürüst söyleyeni arıyoruz.
Evet, umarım bulacağız.
Onu da biliyoruz, bulduk zaten. Mehmet Efendi'den kahven geliyor, ondan Filiz'den çayın geliyor, Geliyor.
Çay.
Hepsini veriyorlar başkanlar. Ama her ülkenin başkanı. Şimdi toplu başkanlar değil. Yani mesela buranın değil.
Tabii ilçe başkanları.
Sen nerede oturuyorsan oranın.
Bize tepsi verdiler. Tepsi çok hoşuma gitti. Onun dışında herkes bir boyama kitabı veriyor. Onlar fena değil.
İşte o iyi bir başkan olacak o. Tepsi veren iyi bir başkan. Teşekkür ederim.
Muhabbetiniz bol olsun.
Sağ olun.
Merhaba, nasılsın?
Yine iyiyim. İyiyim.
<laughs> Utandırdık.
Hangi yerdeyiz?
Hangi ay?
Hangi ay? Mert.
Sizin cevabınız var mı?
Aynısı.
Aynısı. Peki sizin?
Mart.
Mart. Tamam. Çok teşekkürler. Hangi aydayız abi biliyor musun?
Hangi aydayız? Mart'tayız.
Mart'tayız.
Hangi aydayız?
Aynen.
Mart, Mart sonu.
Mart sonundayız.
Mart sonu.
Soru bu kadar. Hayırlısı olsun diyelim.
Memleketimiz güzel.
Evet, ben de memnunum memleketimden. Seviyorum Türkiye'yi.
Siz de güzelsiniz gençler.
Çok sağ olun. <laughs> O sizin güzelliğiniz.
Sağ olun.
Evet, Üsküdar böyle. Üsküdar güzel bir yer. Tamam. Sadece hangi aydayız diye soracaktım. <laughs> Tamam. Wow, çok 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 suratsızdı. Çok suratsızdı. <laughs> Nasıl mümkün böyle bir şey?
Çektim mi? At o zaman bana. Ha.
İyi günler, görüşürüz. Hangi aydayız diye soruyorum da insanlara. Ramazan ayındayız. Tamam. Teşekkürler. Bunu soruyordum.
O kadar mı?
Haha, bu kadar.
Ben size sorayım.
<laughs> Buyurun.
Hangi aydayız?
Ramazan. <laughs> İyi günler.
Bana da mı aynısını
Evet, size de hangi aydayız diye soruyorum.
Mart diyeyim.
<laughs> Mart iyi bir cevap.
Gerçi Mart'ta bitti gerçi de Mart diyoruz.
Hangi ayda olduğumuzu soracağım.
Hiç bilemem.
Ay. <laughs>
En kötüsü orada.
Tamam, o zaman iyi günler diliyorum size.
Sağ ol canım.
Hangi aydayız?
Mart. Mart.
Sen? Emin misiniz?
Değil miyiz? Yani böyle bir sorunca emin olmayasım geldi.
Yo. Bilmem, Ben öğrenmeye çalışıyorum. Yani sadece sayı alıyorum gibi düşünebilirsin.
Ha, anladım. Bu kanalın adı neydi? <laughs> Abi çok iyi. Hazar Beybi.
Seninki kaydı biraz.
Soyadım.
Selam, size hızlı bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Hangi aydayız?
Ramazan ayındayız.
Ramazan'dayız. İyi Ramazanlar diliyorum.
Amin cümlemize.
Hangi aydayız?
Adayım belli benim yani canım.
<laughs>
Mart ayındayız.
Mart ayındayız.
Yalnızca Mart ayındayız.
<laughs> Okey.
CHP'liyim, CHP.
<laughs> Öyle bir soru sormamıştım. Merhaba. Hangi aydayız?
Mart.
Hangi aydayız?
Ben bilmiyorum.
Hangi aydayız?
Mart ayı.
Hangi aydayız?
Mart.
Hangi aydayız?
Mart.
Mart. Siz biliyor musunuz?
Ya bırak, dalga mı geçiyorsun hangi yer?
Yok, video hazırlıyorum da.
Ya bırak ya, dalga geçme benimle.
Yok, sizle dalga geçmiyorum.
Dalga geçme.
Estağfurullah, asla.
Kusura bakma.
Asla yok, tamam. İyi günler. Gerildik.
Bana sormayın.
Pardon, hangi aydayız? Mayıs.
Hangi ayda mıyız?
Aynen, hangi aydayız?
Hani Mart'tayız, Ramazan ayındayız.
Sizin bir cevabınız var mı?
Ne?
Hangi aydayız?
Ramazan.
Ramazan. Ramazan ayındayız.
Evet.
Tamam, teşekkürler. Soru bu kadar. İyi günler diliyorum. <laughs> Hadi gidelim, sırada terör estiren <laughs> genç. Evet, Üsküdar bu kadardı. Şimdi Kadıköy'e geçeceğiz. Oraya da sorularımızı soracağız. İftar olmadan bu işi bitirmeyi düşünüyorum. Hadi gidelim. Kadıköy'e geldik. Tabii Üsküdar'dan Kadıköy'e gelince bir ortama adapte olmam gerekiyor. O yüzden kıyafetlerimi değiştireceğim. Aralarına daha kolay sızabilirim böylelikle. Kadıköy'e gelince daha rahat hissederim diyordum ama asla daha rahat hissetmiyorum. <laughs> Çok karanlıktasınız ya. Nereden çekse daha iyi olur aslında. Hangi aydayız?
Mart.
Mart.
Ağustos.
Ağustos mu? Katılmıyorsun arkadaşa. Tamam.
Hangi kanal abi?
Bu. Hazar Beybi.
Takip edeyim mi?
Yani çok keyif alırım <laughs> takip edersen. Onlara da soracağım. Demek bir tanışıksınız, tamam. Hangi aydayız ya? Soru çok kolay.
Yani Mart.
Senden cevap yok. Tamam, sen çok utandın. Hangi aydayız sen biliyor musun?
Mart'tayız.
Mart'tayız. Mart'ta mısın? Mart. Mart.
Harbi mi?
Bu kadar ya. Ben bunu Nisan'da yayınlayayım da görsen. <laughs> Burada da iftar çadırına bulduk. Gireyim mi?
Gel buraya. Merhaba.
Ha.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Oo, hem de tısa pasa doyacağız.
Burası sıra değil mi?
Hangi? Evet, ablaya gir.
Size
Bana girmesin.
Tamam.
Sana girsin sana.
Oha, konuş.
Hangi aydayız diye soruyorum insanlara.
Şubat'ta.
Şubat. Başka cevap var mı?
Cevap veren yok.
Mart var. Başka fikir?
Nisan var.
Nisan. Var mı arttıran?
Mart var.
Var var var.
Var mı hediye bir şey var mı?
Yok, ben hediye dağıtmıyorum. Ben hediye topluyorum. <laughs> Varsa. Parti şeylerine giriyorum. Oradan bir şeyler getirebilirim belki size. Ha, hepsini siz mi topladınız?
Bakayım o eline, bakayım oradaki eline. Ha, tamam. Tamam.
Hazar Beybi var ya.
Tamam.
Hadi iyi günler.
İyi günler.
Efendim.
Şaban ramazan. Recep, Şaban, ramazan.
Evet, ramazan ayında işte.
Okey.
Ramazandayız.
Ramazandayız. Güzel. Sizin bir cevabınız var mı? Hangi aydayız?
Ne gibi bir ay?
Mart Ramazan.
Güzel sorular soruyorsun.
Mart.
<laughs> Mart, tamam, görüşürüz. Hangi aydayız diye soruyorum.
Ramazan ayındayız.
Ramazan ayı. Tamam, evet. Geçerli bir cevap. Hangi aydayız diye soruyorum. Cevap topluyorum.
Üçüncü ay.
Üçüncü ay. Cevaplamak ister misiniz?
Ramazan ayında.
Ramazan ayında. 10 gün sonra bayram. Hangi aydayız?
Hangi ayda mıyız? Mart'tayız.
Mart'tayız.
Mart'ın özelliğini biliyor musun peki? Mart 823 senede bir kere bu ayki gibi olur. 5 cuma, 5 cumartesi, 5 pazar.
Bekliyor muydun abi bu yılı?
Daha evvel okudum mu da bildiğim için söylüyorum.
Ha, okey. Güzel, bunu öğrendiğim iyi oldu.
5 kişiye de bunu söylersen köşeyi dönermişim. Ben de herkese söylüyorum ama hep buradayız.
Evet.
Okey, söyleyeceğim. Şimdi herkese söylerim. Hangi aydayız? Bazıları bilmiyor. Hangi aydayız diye soruyorum insanlara.
Şu an hangi aydayız? Mart'tayız.
Mart'tayız.
Ben de zannettim ki hangi parti kazanır onu söyleyecek.
Hangi aydayız?
Ha.
Aylar geçmiyor ki.
<laughs>
Benim için hiçbir ay bitmiyor.
Şu an hangi ay bitmiyor?
Şu an Şubat bitmiyor.
<laughs>
Hangi aydayız?
Aynen.
Mart ayındayız.
Mart ayındayız. Katılıyor musunuz?
Gidelim buradan. Gidelim buradan. İshak. İshak, Ruslar geliyor. İshak, Rus. Gidiyoruz, gidiyoruz.
Selam. Size çok basit bir sorum var ya, sorabilir miyim?
Çok mu basit?
Çok basit.
Evet, merak ettim.
Hangi aydayız?
Nisan değil miyiz? Şubat'tayız.
Mart'tayız.
Ama 2025 Şubat.
Ramazan ayındayız.
Bak, Üsküdar'dan gelip Üsküdar'ya denk geldik Kadıköy'de, biliyor musun? Ama bana sorarsan bir sene çok daha gerideyiz gibi gözüküyor bana yani. O yüzden hala Şubat'ta kaldım ben. Ya zamanı geçirmek için oyun oynuyor. Ben de diyorum ki oğlum biz zamanı tutamıyoruz elimizde. İnan ya biz günü böyle çok değişik yaşıyoruz. Haftada 8 gün 25 saat yaşıyoruz yani. Mesaimiz var bu dünyaya. Uzaylı gibiyiz. Allah sonumuzu hayır etsin.
<laughs> Ben de.
Güzel geçsin. Güzel Ramazanlar.
Sağ ol. İyi akşamlar. Hangi aydayız?
Nasıl?
Hangi aydayız?
Mart.
Mart. Güzel bir cevap.
Evet. Sorabileceğim bir şey varsa söyle. Hangi televizyona çıkacağız? Ya YouTube kanalına çıkacağız.
Aynen. Burada yazıyor.
Yayında canım, bunda sıkıntı yok.
Hazar Beybi, internet gezgini.
Aynen.
Instagram mı?
Instagram, YouTube her yerde. Sizi de kaşeleyeyim mi?
Kaşeli mi? Dövmeciye geldim.
Vuruyorum.
Vur kanka.
Aynadan okuman lazım.
Görmese de gösterir.
<laughs> Bilmiyorum. Ama çok basit. Hangi aydayız?
Söyle. <laughs> Mart'tayız abi.
<laughs> Okey. Arkadaşın tadı kaçtı. Buna sebep olmak istemezdik. Hangi aydayız diye soruyoruz.
Hangi?
Aydayız.
Aydayız. Mart. Doğru mu?
Doğru.
Bu absürt bir röportaj herhalde.
Biraz evet. Herkese böyle soruyorum.
Alt metni ne? Alt metni ne?
Alt metni hipotezim var.
Anladım.
Ona bakıyorum aslında. Hiçbir şey yok. Sadece data almaya çalışıyorum.
Anladım. Yanlı bir kanal mısınız? Ha, Ramazan ayındayız demem mi gerekiyordu?
Yo, hayır.
Ha. Ama toplum için günah olan bir şeyi işlemenin verdiği o aykırılığın verdiği zevk.
O özgürlük hissi.
Piyasa yapıyorum aslında mantıklı konuşarak, anladın mı? Çekiyorsun, kanalda yayınlayacaksın ya.
Ha.
İşte bu bile bencil. Düşünsene senle samimi muhabbet ediyormuş gibi görünüyorum. Aslında anlattıklarımı sana değil kameraya anlatıyorum.
Bundan hiç gocunmam.
Gocunmaz mısın?
Hayır. <laughs> Hangi aydayız?
Ramazan.
Ramazan geldi.
<laughs> Mart'tayız.
Hangi aydayız?
Mart.
Haziran. Haziran.
Mart ve Haziran geldi. Hangi aydayız diye soruyorum.
Ekim.
Ekim.
Mart, Mayıs.
Mayıs.
Nisan'dayız ya.
Nisan. Nisan'da.
Değil, Mayıs'tayız, bilmiyorum.
<laughs> Hangi aydayız?
Mart.
Merhaba, hangi aydayız? Hangi aydayız?
Başkan sana soruyor. Mart'tayız de.
Mart.
Siz de Mart diyorsunuz.
Tabii ki Mart'tayız yani.
Tabii ki Mart.
Ekinoks şeyi kaymadıysa eğer, zodyak şeyleri falan.
Ha, evet.
Yani.
Ben de onu diyecektim ki ayıp olur sana. Doğru söylüyor. Üstad doğru söylüyor.
Okay.
Sizin dünyanıza göre Mart. Bu mu İyi kardeşim.
Bu kadar da aynen.
Canın sağ olsun.
Ben de zor bir şey soracaksın sandım ama.
<laughs> Yok.
Ama biz karşıdayız. Karşıya da gel.
Aa, neredesiniz?
Bağcılar.
Böyle güncel şeyler soracaksın diye bekledim. Ekonomi nasıl, ülke nasıl gidiyor falan.
Karşıya da gel ya.
Hani hangi aydayız? Mart'tayız. Ülkenin durumu nedir? Dünya ne durumdadır falan. İnsanlar ne psikolojisi bozulmuş, herkes birbirine saldırıyor. Mutlu insan yok gibi. YouTuber olarak daha böyle ilgi çeken şeyler sorman lazım.
Yolunda
Ha ciddi şeyler sor kardeşim. Bu ülke niye bu halde? Kimler yanlış yapıyor? Hangi aydayız de?
Aynen öyle soracağım.
Mart'tayız diyecek.
Bir ver bakalım belki yer.
Arif.
Hani böyle cımbız şekli. Hani montajcı da orada.
Güzel düzenleyerek.
Tabii.
Hangi aydayız?
Mart.
Mart.
Hangi gündeyiz?
27 Çarşamba, Salı, Perşembe.
Bak cevap veremedi. Madara olma. Bunu çekme.
Aa.
Başka şeyleri kopyala.
Mart.
Mart. Mart cevabı geldi.
Ama çok güzel elma. Ekşi.
Çok teşekkürler.
O çekiyor devam. O çekmeye meraklı.
<laughs>
Sevgiler.
Please go right side, find money.
Carpe diem. Carpe diem. Carpe diem.
Anı yaşa.
Evet, Üsküdar'a gittik sorduk. Kadıköy'e geldik sorduk. Cevapları aldık, topladık. Toplayacağız. Umarım eğlendiniz. Görüşürüz.
Sonuç. Hangi ilçede olduğumdan daha çok hangi ilçenin neresinde olduğum daha fazla fark yarattı. Bence ilçeler arasındaki kıyasta anlamlı bir Ramazan cevabı farkı yok. Ama iftar çadırlarının önünde Ramazan diyenler kesinlikle daha fazla. Ayrıca Üsküdar sandığımdan daha seküler ve halkımız basit soruları garip karşılıyor. Esen kalın.